Konuştuk, para piyasasını, hal yasasını, Covid'i konuştuk ama yine en önemli bir gündem maddesi var, onu konuşacağız. Eğitim gündemiyle devam edeceğiz. Zira gıdada yapılan K D V indirimi özel okullar için de gündemde şu anda. E, bu konuyu konuşalım istiyoruz. Türkiye Özel Okullar Derneği Başkanı Zafer Öztürk bizimle şu anda. Sayın Öztürk, hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Oya Hanım, hoş bulduk. İyiyim, sizler de iyisinizdir umarım.
Çok teşekkürler. Bizlerdeyiz. Şimdi merak edilen pek çok konu var haliyle e, veliler açısından, sizler açısından. E, hemen soruma geçeyim. Pandemi döneminde özel okullar için K D V indirimi yapılmıştı malum, biliyoruz, ancak e, sanırım bu durum yeni eğitim öğretim yılında değişti. Tabii yanlış biliyorsam siz düzeltin. Mevcut uygulama ne şu anda?
Doğru.
Yani özel okullarda K D V oranı nedir? Sizi dinleyelim.
Şöyle, biliyorsunuz az evvel sizin de ifade ettiğiniz gibi pandemi döneminde tabii ki bu bir küresel krizdi. Ülkemizde de tabii bütün sektörler etkilendi ki bunlardan da en fazla etkilenenlerin başında da e, okullarımız oldu. E, dolayısıyla o zaman hükümetimiz burada yüzde sekizlik K D V'yi yüzde bire indirmek suretiyle velilerimize bir destek sağlamaya çalıştı. Biliyorsunuz K D V matrahı direkt e, son tüketicide olan bir e, matrahtır ve direkt velilerimizi etkileyen bir e, durum söz konusu oldu. Bir can suyuydu. Çok da kıymetli oldu. Biz tabii hem pandeminin bitmemesi hem de eğitim öğretim sektörünün pandemi sürecinde almış olduğu büyük maddi zararlardan ötürü bunun biraz daha uzatılması, bu yılı da kapsamasını istemiştik. Ancak uzatmak mümkün olmamıştı bu yıl için. Yani iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı için. Ee, ümit ediyorum e, şu anda hala gündemde olan bir durum bu. Birçok sektöre uygulanan bu K D V indirimi özellikle de velilerimize destek olması anlamında uygulanırsa e, en azından e, bazı giderleri karşılayabilecek bir güç vermiş olur.
Peki bu indirimi bekliyor musunuz siz? Yani ya da yüzde kaç olmalı sizce?
Şimdi şöyle, aslına bakarsanız birçok gelir seviyesi yüksek ülkelerde baktığınız zaman K D V yok gibi bir şey. Birçok ülkeleri incelediğimiz zaman özel okullara, okula giden her öğrenciye bir takım destekler de söz konusu. Biz tabii böyle bir desteği bekliyoruz açıkçası. Tabii ki yani şu anda içinde bulunduğumuz ekonomik şartların zorluğunu da kavruyoruz ama çok samimiyetle söylemem gerekirse mevcut enflasyonist ortamda ve e, senede sadece bir kere fiyat açıklayan okulların da durumu zor olduğu için aynı zamanda bu haneye de yansıyan bir durum var. En azından haneleri birazcık olsun rahatlatmak adına bu önemli bir gelişme olur diye düşünüyoruz. Bir beklenti içerisindeyiz açıkçası.
Peki olası bir indirim özel okul ücretlerine nasıl yansıyacak ya da nasıl yansır?
Ya bu okulların almış olduğu ücretlere göre değişiyor.
Yani şöyle sorayım aslında sorumu, sadece eğitim bedelinden alınan ücret için mi K D V indirimi, yoksa üniforma, servis ve kitaplar için de mi geçerli?
Şimdi biliyorsunuz biz e, özel okulların beş bin beş yüz seksen sayılı yasasına bağlıyız. Burada bizim ücret politikalarımız tamamen açık bir şekilde belirtilmiştir. Yapabileceğimiz ücret artışları, nereye ne kadar koyabileceğimiz ama kıyafet, kitap, efendime söyleyeyim yemek gibi artışlar e, bu şekilde değil, tamamen piyasa şartlarına göre belirlenir. Sadece, sadece eğitim ücretleri burada beş bin beş yüz seksende belirtilmiştir. E, bu da bu sene biliyorsunuz yüzde otuz altı nokta yedilik bir oranla açıklandı. E, bizim ücretlerimizin açıklamasında da eğitim ücreti artı K D V olarak ifade edilir. Yani K D V içindedir aslında bizim ücret panellerine girmemiz e, gereken yerde. Ama dediğim gibi diğer ücret artışları daha farklı olacaktır.
Peki o zaman farklı bir konuya değineceğim hemen. E, Milli Eğitim Bakanlığı özel okullarda çalışan öğretmenlerle ilgili şimdi önemli bir karar aldı. Sizler de biliyorsunuz tabii. Tek taraflı sözleşme ile artık işten ayrılan öğretmenler bir yıl boyunca başka bir özel öğretim kurumunda normalde görev alamıyordu.
Evet.
Ama yapılan yönetmelik değişikliğiyle bu hüküm kaldırıldı. Peki merak ediyoruz neden böyle bir değişikliğe gidildi ve bu yeni düzenleme neler getirir, neler götürür, sakıncaları var mıdır? Nedir, sizi dinleyelim.
Şimdi biliyorsunuz özel okullarda öğretmen sözleşmeleri yıllık olarak yapılır. Şimdi yıllık sözleşmelerde de karşılıklı birbirini bağlayan esaslar vardır. Şimdi nasıl bir kurum öğretmenini sene ortasında keyfi bir şekilde işten uzaklaştıramıyorsa bir öğretmen de keyfi bir şekilde hadi ben gidiyorum diyemez. Zira eğitim planlı bir örgüttür, planlı bir yapıdır ve siz bir yılınızı planlarsınız. Sene içerisinde bir öğretmeninizin sizden ayrılması, işte ders doldurma, efendime söyleyeyim diğer öğretmenlerin üzerine binecek yükler getirir ki dediğimiz gibi planlı örgütlerde biz mesela şimdiye kadar Mayıs-Haziran ayında bir yıllık planlamalarımızı yapar, öğretmenlerimizle sözleşmelerimizi imzalarız. Tabii ki arada yaşa mutlaka oluyor. Evet, okullar bunlara göre planlarını yaparlar. Bir hastalık durumu olabilir. Çok ekstrem bazı durumlar söz konusu olabilir ama keyfiyet tabii bunların içerisinde değil. Şimdi geçmiş yıllarda bizim müstafi dediğimiz bir olaydır bu aslına bakarsanız. Öğretmen eğer keyfi bir şekilde bir kurumdan ayrılırsa başka bir eğitim öğretim kurumunda müstafi ilan edilerek eğitim öğretim işlevini, eğitim öğretim görevi ifa edemeyecektir diye bir ibare vardı. Şunu da söylemem gerekiyor. Aslına bakarsanız son yıllarda çok da uygulanan bir durum değildi. Yani öğretmenlerimiz elbette kendi e, öz disiplinlerini gerçekleştirmiş insanlar. Çok istisnai durumda dışındaki durumlar e, saymazsak eğer e, genellikle bu sözleşmelerin sonuna kadar riayet ediliyor. Kaldı ki aynı zamanda bizim e, sözleşmelerimiz iş kanunu da e, işaret etmektedir. Burada kişiler, yani kurum veya kişiler bir e, ayrılma veya keyfiyet durumu söz konusu olursa zaten orada tazminat hükümleri var. Onlar yerine getirmektedir. Dolayısıyla bu maddenin çok da e, olması önemli değildir diye de düşünüyorum açıkçası.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Zafer Öztürk e, bu bilgileri bizimle paylaştığınız için. Efendim, Türkiye Özel Okullar Derneği Başkanı Zafer Öztürk bizimleydi. Teşekkür ediyoruz verdiği bu bilgiler için ve biz haberlerimizle devam.